Rusya lideri Vladimir Putin, geleneksel olmayan cinsel ilişkiyi yasaklayarak Rusya'da eşcinsellerin tepkisini çekmişti. Tepkiler Rusya sınırları içinde kalmadı, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da da protesto edildi. Rusya'nın milli içkisi votka üzerinden. New York'taki Rusya konsolosluğunun önü protestonun adreslerinden biriydi. Eylemciler tepkilerini sokağa Rus votkası dökerek dile getirdi.
We're here today at the Russian consulate in New York City to let the Putin government and Russian businesses, in particular the makers of Russian vodkas,
Aslında Rus ürünü ne varsa hepsini döküyoruz. Müşterilerimizden de aynısını yapmasını ve Rus ürünü sipariş etmemelerini istiyoruz.
Los Angeles, San Francisco, Chicago, New York, Seattle, Toronto ve Vancouver gibi büyük şehirlerde bulunan eşcinsel barları da eyleme katıldı.
know.
O barlardan bazıları Rus votkası satmayı durdurdu. Eşcinsellerin onur yürüyüşü etkinliklerine sponsor olan Rus votka üreticilerinden en az biri karardan rahatsız. Bunun kötü bir karar olduğunu vurguluyorlar. Rusya parlamentosunun geçtiğimiz ay kabul ettiği yasaya göre ülkede eşcinsellik yasak. Eşcinsel yabancılar gözaltına alınıp sınır dışı edilebilecek. Ülkede eşcinsellerin düzenlediği protesto eylemlerine polisin müdahalesi de sert olmuştu.